Arkadaşlar bugün sizlerle cinayet gizemi oynuyoruz. Arkadaşlar benimle oynamak isteyenler CR7BS55 istek atarsanız kabul ederim. Ama yorum adınızı yazın. Çünkü çok kişi istek atıyor, bilemiyorum adlarını. Hadi başlayalım. Burada duracağım. Ve kaçacağım, şundan şüphelendim bak. Geliyor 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 bak. Arkadaşlar her zaman bak. Aha bak o. Aha bak, şüphelendiğim kişi çıktı. Bıçak atıyor. Kaç kaç. Geliyor. Ne yapacağız? Lan vursana. Vurdu mu? Vuramadı. Vur lan şunu. Orada. Ah, attı. Bana vuracaktı arkadaşlar. Hadi. Nerede? Orada mı? Aa, orada orada. Atıyor bak, bana vuracak. Beni vurmaya çalışıyor. Bak hala bana vuruyor. Ya vur hadi. Arkadaşlar başka oyunlarda oynayabilirsin. Oynayabiliriz yani. O yüzden istek atın. Orada orada. Kaç kaç. Aa, bana geliyor. Bak, bak. Öldürecek mi? Yoksa vuracak mı? Aa. Hadi kaç. Geliyor. Aa, gel lan git. Ya bana olan oluyor. Burada. Burada. Baba. Aa, vurdu. Evet. Hadi biraz rahatlayalım. Evet arkadaşlar geldim. Ya yine mi masum ya? Ya polis. Polis geldi. Ha. Nokta. Ben buraya çıkarsam katil şu ha. Bak bana geliyor. Hangisi katil? Aha şu bence. Bak bu katil. Güvenmiş. Aa, oradaydı. Arkadaşlar son anda çıktım. Son anda geldi. Kaç kaç. Aa, bana taktı bu. Hayır, hayır ben ölmeyeceğim. Ben daha çok gencim. Fake attım. Kaç. Kaç. Oo, vuracaktı.
Arkadaşlar taktı bana. Taktı kaç. Aa, burada birini öldürdüm. Ne yapacağız? Kaç.